Merhaba değerli takipçilerimiz. Bugün Fenerbahçe'yi ve tüm Sarı Lacivert camiasını derinden ilgilendiren çok kritik bir konuyu ele alacağız. Sabah saatlerinden itibaren gündemin en sıcak başlığı haline gelen Saadettin Saran'ın test sonuçları ve bunun Fenerbahçe Başkanlığı'na olası etkiler hakkında kapsamlı bir değerlendirme yapacağız. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve düşüncelerinizi ve yorumlarınızı bizimle paylaşın. Öncelikle olayın seyrini başından itibaren hatırlayalım. Fenerbahçe Başkanı Saadettin Saran hakkında yapılan test sonuçları bugün sabah saatlerinde kamuoyuyla paylaşıldı. Adli Tıp Kurumu'nun yaptığı testlerde pozitif sonucu çıkması Türk futbol gündemini bir anda alt üst etti. Ancak işin detaylarına girmeden önce şunu net bir şekilde belirteyim. Masumiyet karinesi her zaman geçerlidir ve hiç kimse ve kesin hüküm verilmeden suçlu ilan edilemez. Saran test sonuçlarının açıklanmasının hemen ardından bir yazılı açıklama getirdi. Bu açıklamada çok sert ve net ifadeler kullandı. Hayatım boyunca bu maddeyi ne kullandım ne de gördüm diyen Saran, yeniden numune vermeye hazır olduğunu ve bu konuda kadar mücadele edeceğini vurguladı. Ayrıca hukuki sürecin her aşamasında hakkını sonuna kadar arayacağını, masum olduğunu ispatlamak için elinden gelen her şeyi yapacağını söyledi. Bu noktada Fenerbahçe'nin efsane başkanlarından Aziz Yıldırım da sessiz kalmadı. Yıldırım konuyla ilgili bir açıklama yaparak görüşlerini paylaştı. Camia içerisinde farklı görüşler olsa da herkesin ortak endişesi Fenerbahçe'nin imajının zarar görmemesi yönünde. Peki ama hukuki süreç nasıl ilerleyecek ve Saran'ın başkanlığa etkisi ne olacak? İşte bu en çok merak edilen sorulan ve cevapları. Şimdi gelelim işin hukuki boyutuna. Bu tamamen hukuki bir mesele ve biz gazeteciler olarak değil, bilgi aktarımı için buradayız. Hukuki yorum yapmak bizim yetkimiz dahilinde değil, ancak hukukçularla yapılan görüşmeler ve benzer vakalara incelenmesi sonucunda olası senaryoları sizlerle paylaşabiliriz. Mevcut durumda test sonucu pozitif göründüğü için Cumhuriyet Savcılığı Saran'ın ifade vermek üzere çağıracak. Bu prosedürün bir parçası ve oldukça normal bir süreç. Ancak burada önemli olan bir detay var. Sadece madde kullanımı değil, aynı zamanda temin etme meselesi de gündeme gelebilir. Ortaya çıkan mesajlaşmalarda bu yönde bazı ipuçları olduğu biliniyor. Uyuşturucu madde kullanımı ile uyuşturucu madde temin etme veya kullanımını kolaylaştırma arasında ceza hukuku açısından çok büyük farklar var. Bazı kullanım için öngörülen cezalar daha hafifken temin etme ve kullanımı kolaylaştırma suçlarının cezası on yıldan başlıyor. Bu çok ciddi bir süre ve bu nedenle savcılığın dosya ile ilgili detaylı incelemesi bekleniyor. Peki bu aşamada ne olabilir?
Savcılık durumu yeniden değerlendirecek, adli kontrol şartı uygulanabilir. Adli kontrol şartı nedir? Şüphelinin belirli aralıklarla karakola gitmesi, yurt dışına çıkmaması ve bazı kısıtlamaların getirilmesi demektir. Daha ciddi durumlarda tutuklama bile söz konusu olabilir. Ancak bunun için çok sağlam deliller ve kaçma şüphesi gibi ek koşullar aranmaktadır. Saadettin Saran'ın avukatları çoktan harekete geçti bile. Adli Tıp Kurumu'nun raporuna itiraz edeceklerini açıkladılar. Bu tamamen yasal bir hak ve savunma stratejinin önemli bir parçası. İtiraz süreci nasıl işleyecek? Öncelikle yeniden numune alma talebi olacak. Saadettin Saran açıklamasında yeniden numuneye vermeye hazır olduğu zaten çoktan belirtmişti. Bu masumiyetine olan güvenini gösteriyor ve Türk hukuk sistemindeki kişiler kendileri hakkında yapılan test sonuçlarına itiraz edebilir ve bağımsız laboratuvarda yeniden test yaptırma haklarına sahiptir. Bunun yanı sıra numunelerin alınma şekli, saklanma koşulları, test prosedürlerine doğru uygulanıp uygulanmadığı gibi teknikler detaylıca sorgulanacak. Çünkü bazen prosedürel hatalar test sonuçlarının geçerliliğini etkileyebiliyor. Avukatlar muhtemelen bu noktaları da dosyaya ekleyecekler. Saran'ın hayatında bu maddeyi ne kullandım ne de gördüğüm ifadesi çok güçlü savunma. Eğer gerçekten masum ise ve test sonuçlarında bir hata varsa bu süreç onun masumiyetini ortaya koyacaktır. Hukuk sistemimizin masumiyet kariyerini üzerine kuruludur ve herkes suçluluğunu kesin olarak kanıtlanana kadar masumdur. Öte yandan Saran'ın uluslararası mercilere başvuracağı da konuşuluyor. Bağımsız yabancı laboratuvarlarda test yaptırma imkanı vardır. Bu savunmasını güçlendirmek için atılabilecek bir adım olduğunu düşünüyor. Şimdi gelelim asıl konumuza. Tüm bunlar Saran'ın Fenerbahçe Başkanlığı'nı nasıl etkiler? Fenerbahçe Spor Kulübü'nün kendi iç hukuku var ve buna tüzük diyoruz. Tüzük kulübün anayasası gibidir ve herkes ona uymak zorundadır. Tüzüğe göre Fenerbahçe Başkanı olabilmek için öncelikle kulüp üyesi olması gerekiyor. Bu çok mantıklı çünkü kulübe üye olmayan birinin başkan olması düşünülemez. Başkanlık sıfatı ile üyelik sıfatı birbirinden bağlı. Yani birisi üye şartını kaybederse otomatik olarak başkan olma hakkını da kaybeder. Peki üyelikten nasıl çıkılır? İşte burada kritik bir madde devreye giriyor. Fenerbahçe tüzüğünün altıncı maddesi kulübe üye olmayacak kişileri sayıyor. Bu maddede uyuşturucu maddelerle ilgili suçlar açıkça belirtilmiş. İmal, ticaret kullanma, temin etme, tüm bu suçlar üyelikten çıkarma nedeni olarak sayılmış. Ama çok önemli, ama çok önemli bir burada tüzükte adli hüküm ifadesi geçiyor. Bu ne demek? Anayasa Mahkemesi'ne kesinleşmiş bir cezası kararı çıkmadıkça üyelikle ilgili bir işlem yapılamaz demek. Yani Yargıtay'a kadar gidilecek, tüm temizlik süreçleri tamamlanacak, kesin hüküm çıkacak, ancak ondan sonra üyelik dolayısıyla başkanlıkla ilgili bir karar verilebilecek.
Yani şu anda itibariyle yasal olarak Saadettin Saran'ın Fenerbahçe Başkanlığı'nı bırakması söz konusu değil. Çünkü ortada kesinleşmiş bir mahkeme kararı yok. Sadece bir test sonucu var ve bu test sonucuna itiraz edilecek ve süreç devam edecek. Bazı kesimler böyle bir durumda istifa etmeli diyor. Bunun nedeni kulübün imajının zarar görmesi kaygısı. Fenerbahçe gibi köklü bir kulübün böyle bir haberle anılması tabii ki rahatsız edici, ancak diğer taraftan masumiyet karinesi işletsin, hukuki süreç tamamlansın diyenler de var. Bu tamamen vicdani ve etik bir mesele. Şunu net olarak söylemeliyim ki Fenerbahçe tüzüğü gerçeği şu anda istifa zorunluluğu yok. Saran'ın kendi isteğiyle istifa etmesiyle tamamen kendi kararı. Kulüp yönetimi kurulu ve genel kurulu bu konuda ne düşünüyor? Önümüzdeki günlerde bunu hep birlikte göreceğiz. Birkaç gündür Fenerbahçe taraftarıyla, eski yöneticilerle, gazetecilerle konuştuk. Genel kanı şu: Fenerbahçe camiası artık tecrübeli. Gazete manşetleriyle sosyal medyadaki spekülasyonları hemen hemen harekete geçiyor. Olayın gelişimini izliyor, hukuki süreci bekliyor. Tabii ki endişeler var. Her yerde olduğu gibi burada da endişeler var. Fenerbahçe böyle bir şeyle anılmamalı diyenler haklı. Ancak masum olabilir. Önce araştırılsın diyenler de haklı. İkisi arasında bir denge bulmak gerekiyor. Camia bölünmemeli, birlik beraberlik içinde bu süreç atlatılmalı. Bu süreç aynı zamanda Fenerbahçe'nin kurumsal yapısı için bir test olacak. Kulübün gerçekten köklü bir yapısı var mı, yoksa birkaç zengin adamın maşası haline mi geldi, at koşturduğu bir alana mı geldi? Bunu hep birlikte göreceğiz. Akil adamlar devreye girecek mi? Eski başkanlar ne diyecek? Yönetim kurulları, diğer üyeleri nasıl bir tavır alacak? Bunlar çok önemli sorular. Fenerbahçe gibi büyük kulüplerde kriz yönetimi çok önemlidir. Doğru iletişim, şeffaflık, taraftarlarla diyalog, bunlar olmazsa olmazlardır. Kulüp yönetimin önümüzdeki günlerde atacağı adımlar, yapacağı açıklamalar çok kritik olacak. Türkiye ve dünyada benzer durumlarda yaşanmış mı bu? Spor camiasında böyle vakaların emsal kararları var mı? Bu soruya kısmen evet diyebiliriz. Yani kısmen de hayır diyebiliriz. Hukukçularla yapılan görüşmelerde şu bilgi öne çıkıyor. Eğer kişi ilk kez böyle bir suçluyla karşılaşmışsa mahkeme ceza verse bile hükmün açıklanmasının geri bırakılması uygulanabilir. Bu ne demek? Kişiye ceza veriliyor ama açıklanmıyor, belli bir süre ceza almıyor. Ceza tamamen ortada kalktığı zaman adi sicile işleniyor. Bu durumda Fenerbahçe tüzüğü açısından durum ne olur? Bu gerçekten tartışmalı bir konu. Çünkü teknik olarak mahkeme ceza vermiş ama açıklanmamış. Yani burada bir bekleme süreci var. Yurt dışına kadar e, spor kulüplerine benzer durumlar yaşanmış. Özellikle Avrupa bazı kulüpler başkanları ya yöneticiler hakkında çeşitli soruşturmalar açılmış. Çoğu zaman soruşturma süreci tamamlanana kadar görevlerine devam etmişler. Ancak kamuoyu baskısıyla bunlar da istifa edenler de olmuş arkadaşlar.
Şimdi şöyle bir şey olacak. Burada sonuç ve değerlendirmeye gelmek gerekirse, yani Saadettin Saran hakkında çıkan test sonuçları Fenerbahçe camiasını gerçekten sarsmış durumda. Kendisi masumiyetini savunuyor ve hukuki süreci sonuna kadar kullanacağını söylüyor. Avukatları itiraz edecek, yeniden test yapılacak, uluslararası mercilere başvurulacak. Fenerbahçe'nin tüzüğüne göre şu an başkanlıkta düşmesi söz konusu değil. Çünkü kesinleşmiş mahkeme kararı yok. Ancak kamuoyu baskısı ve etik kaygıları nedeniyle istifa edebilir. Bunu tamamen Saadettin Saran'ın kendi özgürce hür iradesidir arkadaşlar. Yani unutmayın, masumiyet kararı esaslı hukuk devletlerinde hiç kimse kesin hüküm verilmeden suçlu ilan edilemez. Saadettin Saran'ın da bu hakkı vardır. Ancak aynı zamanda